Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. İnşallah trollenmeyen bir maça denk düşmüşüzdür diyerekten videoya giriyorum arkadaşlar. 10 maç oynuyorum. 95 oyunu trollüyorlar ve kaybettiriyorlar. Kazandığımız maçta da aşırı efor sarf ediyor. Kaybettiğimiz maçta da aynı şekilde, çünkü gerçekten inanılmaz fazla troll var. Videonun başında bunu söylemek istedim. 1,5-2 aydır aktif olarak Wild Rift'te oynamıyordum. 2 gündür falan oynamaya başladım ama inanılmaz derecede bir oyun trolleme havası hakim. Sezonun sonlarına yaklaştığımız için mi böyle, yoksa normalde mi böyle bilemiyorum ama inanılmaz bir hani oyun trolleme potansiyeli var oyunda şu anda. Büyük ihtimalle yine alttaki düşük elo Zümrüt'te oynaması, işte Plat'ta oynaması gereken oyuncular şu anda Master'a, Grandmaster'a çıktığı için sürekli her maçı trollüyorlar ama 75-80 damga üstüne çıktığımızda bu durum biraz daha düzelecek gibi sanki. Ben şu an 53-54 damgalardayım ama bakalım biraz üst lige çıktıkça da oradan da bahsetmiş oluruz ama 50 damga 55 damga için konuşacak olursam inanılmaz derecede oyunlar trolleniyor. Her neyse, Hecarim'i aldım arkadaşlar. Oyunun en güçlü, tartışmasız en güçlü şu anda ormancısı, hatta en güçlü şampiyonu diyebilirim. Bu şampiyon oto ban atılıyor her maç, ancak ben almak için takıma ban attırmıyorum. Rakibin de boşuna girip Hecarim banlamazlarsa direkt yapıştırıyorum çünkü inanılmaz güçlü bir şampiyon. Daha güçlü bir şampiyon oyunda şu anda yoktur. Free win. Hecarim aldığım maçlar trollenmezse 10 maçta 10 kazanıyorum ama genelde trollüyorlar işte. Top lane'a support pick atıyorlar. Top lane'a ADC pick atıyorlar. Ben oynamam deyip base'de bekliyorlar. 10 maç Hecarim alıyorum. 8'inde takım oynamam deyip AFK kalıp ya da bilerek intliyor rakibe gidip ya da troll pick atıyor bilerek. Ama genelde troll pick atılmadığında, düzgün bir maç oynadığımızda 10'da 10 kazanmış oluyorum. Zaten şimdi siz de Hero'nun gücünü görmüş olursunuz. Erken oyunda da çok güçlü, orta oyunda da çok güçlü, geç oyunda da çok güçlü. İnanılmaz güçlü bir şampiyon. Zaten görmüş olursunuz. İlk Hecarim videomuzda eksiklikler, hatalar vardı. Çünkü ben bilgisayar sürümünü bayağıdır oynamadığım için Hecarim'in ilk çıktığında neler yapılması gerektiğini, ne alınması gerektiğini bilmiyordum. Şimdi oyun ilerledikçe, milletten gördükçe öğrendik. Ghost alıyorsunuz Gwen gibi. Diğer büyüye de ormancı oynadığınız için Smite alıyorsunuz. Ben kullandığım rune build'i yine ekrana koyarım. Oradan benim kullandığım rune build'in aynısını kopyalayıp isterseniz kullanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar videonun başında hemen bir like, bir yorum atarsak çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olmanız fazlasıyla önemli. Wild Rift kitlesinin gelişmesi ve oyunun gelişmesi için. O yüzden kesinlikle abone olmayı unutmayın diyelim hocam. Hızlı hızlı ormanımızı dönelim. Şurada iki orman yan yana kesilmiyor sanırsam ya. Şimdi deneyip ormanımın süresini, timingini batırmak istemiyorum ama şöyle yapabilirim şu an. Bazen bu iki ormanı yan yana kesebiliyorum, bazen kesemiyorum. Onu pratik moda girip bir bakmak lazım. Hecarim'in Q'suyla bu iki ormanı bozmadan kesebiliyor muyuz diye bir denemek lazım. Toteminiz var mı? Var. Zaten push'u da almışsınız. Wukong'un aşağıda olduğunu görüyorum. Benim ormanım oluyor. Oo, burası da totemli. Her yere Totem atılmış abi anladığım kadarıyla. Bastım ghost'umu. Gittim ileri. Hadi takım. Hadi. Ama öleceğim ki ben. Harbiden ben öleceğim yani. Hem gank atıyorum hem damage atıyorum. İzliyorsunuz kanka. Arkada minyon kesiyorsunuz ya. Çok güzel gelmiştim. Gerçekten. Kayda değer bir gelişti aslında ama. Olsun diyelim. Şuradaki ormanı Wukong aldı sanırım. Wukong yukarıda. Wukong yukarıda. Ben onu buradan gördüm ya. Öldünüz. Almamış burayı, güzel. Bu yüzden oyun kaybediyorum arkadaşlar işte. Tam olarak bu yüzden. Ne eksik ne fazla. Burada bir fight çıkarabilirsen kapışabilirim. Yoksa Yasuo'ya deneyeceğim. O adam senden korkuyor anladığım kadarıyla. Güzel. Tamam. Ultim olsaydı belki bunu alabilirdik ama flash atardı diye düşünüyorum. <clears throat> Aa, Yasuo beni görmedi. Evet görmüş ama neden görmemezlikten geldiğini anlamış olduk. Ignite attı bana. Wukong Yasuo komboları var ya. Biraz sıkıntı, hatta bayağı sıkıntı erken oyun için. Çok da zorlamak istemiyorum. Darius düştü. Wukong her attığı gankten kill çıkartıyor ya. Çok sıkıntı. Darius'un elini yiyecekler. Bir deneyeceğim ben buraya. Güzel. Bu öldü. Bakalım sen ne kadar delikanlısın kral. Bu da ölecek. Oo. Ulti geldi Soraka'dan. Devam etsem belki keserim de Soraka oradan buradaki adamı supportluyor ya. Until gerekli. <clears throat> Buradan pırıltıyı aldık. Hançerimizi aldık. Güzel. Bak totem atacak mı? Nereye kadar gidiyor? Karşı Soraka'dan korkulur abi. Baya aktif support oynuyor karşı Soraka ya bildiğin. Burada bir yere totem attı o adam. Bakacağım şimdi nereye atmış. Yo, atmamış. Atmamış. O da ilginç. Wukong burada. Dragon oynayacaklar. Anladığım kadarıyla burada fight çıkacak. Oyalayabildiğimiz kadar oyalayalım, ultim dönsün.
Yemeyin damage. 15 saniyesi var ultimin. Adamlar fight isteyecektir. Tamam. Ultim yetişecek. Biraz dürtmemiz lazım. Ben direkt dalarsam tek yiyeceğim gibi geliyor bana ama. Güzel. Kes bunu. Güzel. Önce Soraka. Çok iyi. 4'te 4. Nice abi, oyun burada biter ya. İşte arkadaşlar Hecarim güçlü derken tam olarak bundan bahsediyordum. İnanılmaz bir güce sahip. 4'te 4 attım, canım fullendi. Şaka gibi ya. Bu şampiyon elo kasabildiğiniz kadar kasın şu anda. Bakın tekrar diyorum. Gelecek olan güncellemede bu şampiyonu köküne kadar nerfleyecekler. Bak şampiyon oynanılmayacak duruma gelecek. Alabildiğiniz kadar alın. Elonuzu kasın. Ben size söylüyorum. Bas bas bağırıyorum. Hayatınızda çıkamayacağınız elolara belki Hecarim'le çıkabilirsiniz şu anda. Ama biraz da iyi oynamanız lazım tabii. O kadar da değil de. Güzel. Çok iyi. Bu arada şu an yüksek elo maçı attı beni. Normalde master falan geliyor. Kafayı yiyorum ben de. Bu maç biraz yüksek eloya düştük. Normalde 3 tane master, 4 tane master, 10 damga, 15 damga master'a yeni çıkmış adamları veriyor oyun bana. Kafayı yiyorum öyle olduğunda ya. Şu an bir tık daha herkes 30 damganın üstünde. Ama normalde öyle bir eşleştiriyor ki abi video dışında. 8 damga adam, 10 damga adam, 12 damga falan geliyor takımıma çok saçma bir şekilde. Takımda 5 kill var. 5'i de bende. Takım inanılmaz insliyor yine ya. 0-3 ADC'miz var. Yine kötü takıma düştüm her zamanki olduğu gibi. Şaşmaz tabii ki. Bitkinlik yedim yine ya. Benden başkasına bu bitkinliği atmıyor galiba bu adam. Tüm bitkinlikler bende abi. Tartışmasız. Yukarıda fight yapmayın. Yine öleceksiniz ki orada. Gidip gidip ölüyorlar ya.
Ölme aşağıda. Her yerde birileri ölüyor. Ben yetişemiyorum ya. Sen base atacaksın. O adam seni kulene vuracak. Atmıyorsun. Flash attı. Yukarı gidiyorum. Bitkinlik, aşağıya geliyorum. Flash nereye gidersem bir şeyler atıyorlar ya. Yasuo gel bakayım. Gelmeyecek bu Kongo bek. Direkt ignite attı çocuk ya. Yukarı çıktım. Bitkinlik, aşağı indim. Flash ortaya gittim. Flash artı ignite. Kes bunu. Antil lazım ya bunlara. Ultiyi de aldım. Flash yok, bitkinliği yok, hiçbir şey yok abi Yasuo'nun. Devam. Güzel. Bu da flash attı ya. Dive buna, dive pushla orayı. Çabuk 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 çabuk. Base atmayacaksın. Ama ADC'si geldi buraya. ADC'sinin burada ne işi var? Yukarısı iki kişi bizim. Boş koridoru pushluyorlar mesela iki kişi. Tamam. Varus çok kötü ya. İkinci dragon çıkacak. Bu dragonda da güzel bir fight döndürebilirsek FF verdirecek seviyeye getirebiliriz diye düşünüyorum adamları. İnanılmaz zor bir oyun ya. Karşıda AP yok. Hocam bunu değerlendirmemiz lazım. Antil almak yerine direkt ben çiviliye gideceğim. Antil'ı çiviliden sağlamış olalım. Geliyorum abi. Direkt başlayamaz, ultim var. Ghost'um yok sadece. Lazım değil. Yine verdik yengeci. Bu sefer biz startlayalım. Wukong yengeç denesin. Şöyle aşağıya doğru. Tamam bekle. Şimdi Dragon'u çektim ben biraz. Üstümüze gelmek isteyecekler. Kenan'ın girmesi lazım ya da ben girebilirim. Gel. Gel gel gel. Hepsini tuttum gel. Çok iyi. Mükemmel ya. Kusursuz abi. Nice. Nice oğlum lan. Ben ne dedim? İkinci Dragon fight'ına biz bunlara FF verdirebiliriz dedim. İnanılmaz ya. %99 54 damga oldum.
İlk defa bu kadar zorlandım bak bu oynadığım 2 gün içinde ama mesela şu Varus kazanmayı hak etti mi tartışılır yani. 20k demeye çatmışım. Ben şu muhabbetten sıkıldım abi. Her maç bakın size göstereceğim ya. Vallahi göstereceğim ya. Bakın oynuyorum oyunu aktif olarak, tamam mı? Örnek veriyorum şu maç. Top lane'e Lucian aldı arkadaş. Gitti Mundo öldü. Gitti Mundo öldü. Oyunu trolledi. Buraya geldiğimizde 2-10 mid lane, 1-7 top lane. Ölüp ölüp duruyorlar. Yetişemiyorsun abi. Zaten görüyorsun MVP, CVP, MVP, CVP diye devam ediyor. Buraya bak. Kai'Sa ben oynamıyorum dedi. Direkt base'e dönmeye başladı. Brand top lane'e Brand aldı. Ben trollüyorum oyunu dedi şampiyon seçiminde. Akali zaten Akali bilmiyor. Bana ADC verin falan diyor. Kaybettiğim maçların hepsi troll. Bakın şöyle damage'i göstereyim. 34k damage atmışım ben bu oyunda. İçimden geldi, böyle bir söylemek istedim. Yani gerçekten inanılmaz kötürüm insanlar, oyuncular denk geliyor. Rumble'ya bir davet atalım oynamak istiyorsa. Her neyse arkadaşlar, video çok kısa oldu. Ben o yüzden iki video tek maç yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Keyifli seyirler. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Lee Sin aldım. İkinci maçtayız. Buraları çok tutmam. Buraları biraz hızlı hızlı geçerim. İlk maç Hecarim'di. Ardından bunu çektim. Bu arada ilk maçla bunun arasında bir gün var. Onu söyleyeyim. Çünkü Hecarim'in üstüne dön video çekemedim. Oyun inanılmaz şekilde bana oyun kazandırmıyor. Çünkü win rate'im çok yüksek. Solo queue oynuyorum. Ben 55 damgaya 60 win rate ile çıktım full solo queue oynayarak. Şimdi nedense hani 52-53'e kadar win rate'im oyun düşürmek istiyor herhalde. 56'ya kadar düştü 60'tan. İnanılmaz kötü takımlar geliyor. Kazansak da kötü eşleşiyorum. Kaybetsek de. Neyse ben buraları hızlandırırım. Hemen şöyle bir ormana döneyim. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Lee Sin aldım. İkinci maçtayız. Buraları çok tutmam. Buraları biraz hızlı hızlı geçerim. İlk maç Hecarim'di. Ardından bunu çektim. Bu arada ilk maçla bunun arasında bir gün var. Onu söyleyeyim. Çünkü Hecarim'in üstüne dön video çekemedim. Oyun inanılmaz şekilde bana oyun kazandırmıyor.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Çünkü win rate'im çok yüksek. Solo queue oynuyorum. Ben 55 damgaya 60 win rate ile çıktım full solo queue oynayarak.
Bugün zorlu bir sınav oldu.
Şimdi nedense hani 52-53'e kadar win rate'im oyun düşürmek istiyor herhalde. 56'ya kadar düştü 60'tan. İnanılmaz kötü takımlar geliyor. Kazansak da kötü eşleşiyorum. Kaybetsek de. Neyse ben buraları hızlandırırım. Hemen şöyle bir ormana döneyim.
Merkezini bul.
Evet, şimdi ormana döndüm. Base attım. Hemen alt ormana gidiyorum. Üst tarafta direkt ormana dönüp base attım abi.
Bir an bile harcama.
Normalde gank atmam gerekiyordu da rakip base attı. Bizimkiler orada dövüşüyor falan. Şurada 5 olalım. Thresh'e deneyelim en iyisi.
Tekniğin kusursuz.
Bekle 5 olayım Thresh. Bekleyeceksin kınık bir tık. Tamam 5 oldum. Gel tut onu. Çok önde o.
Gel, inançlarını
Çok iyi. Çok iyi. Devam.
merkezini bul.
Burayı da pushlayıp sana bırakayım. Alttaki yengece bir göz atayım, var mı yok mu? Jarvan double aldı yukarıdan ya. Ah lan. Tamam.
Burası da mı yok? Adam ormanını silip süpürmüş. Kuleye vuralım. Vurabildiğimiz kadar.
Sıkı dur. Nabızları hızlanıyor.
Bu arada arkadaşlar oyunu oynamaya başladım. Günde 10 maç falan atıyorumdur şu an.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Metin 2 baydı. Saldım abi Metin 2'yi. Varti focus attım. Sezon bitmesine de az kalmış. Onu daha çok darlama istersen. Sezon bitimine de az kalmış. Sezon bitmeden hesabı imparatorluk yapayım. Çünkü profilde gözüküyor biliyorsunuz, imparatorluk beni çağırıyor.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Korku zihnini bulan.
Flash. Tamam, flash'ını aldım. Biliyorsunuz profilde imparatorluk sayısı yazıyor ve bu sezon imparatorluk olmazsam bir dahaki sezon olursam millet iki kere imparatorluk gözükecek. Ben de bir gözükecek. Ben full tüm sezonları imparatorluk göstermek istiyorum profilde.
Sessiz adımlarla.
O yüzden %100 bu sezon imparatorluğa çıkacağım tabii ki. Aldım red'i. Tekrar geliyorum. Flash'ı yok onun. Flash'ı yok.
Sıkı dur.
Güzel. Ah lan, flash attım o kill almak için ben ya.
Merkezini
Ya 2-0 olsaydım erken oyunda gayet güzel olacaktı ama sıkıntı yok.
şüpheye yer yok.
Flash attım. Flash'ı üzüldüm. Yani flash E attım ki son vuruşu bende kalsın diye ama NT diyelim abi, sıkıntı yok. Direkt koyuyorum base'i. Yukarıda çok ölüyor takım da. Yukarıya çok gank atma taraftarı değilim.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Ayakkabıyı bekleyelim, 15 gold. Çünkü Xayah Lulu var abi. Kimi keseceksin orada Allah aşkına? Xayah'a gideceğim, ulti atacak. Xayah'a vuracağım, Lulu ulti atacak. Lulu'ya vuracağım, kendine ulti verecek. Geliyorum. Canları az bayağı. Ama gidecekler gibi. Mavi alayım.
Sıkı dur.
Aslında gitmedim. Lan keşke oynasaymışım lan yukarı. Tamam dur, şimdi geliyorum. Çok fazla bir şey sıkıntı olmadı. Tamam. Bunları oynarız. Kule altı dive'ımız var. Tamam, bu yattı. Lulu base attı. Hiç sıkıntı yok.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Direkt Dragon'u alırız. En azından ADC'lerini düşürmüş olduk. Free kill. Helal Thresh.
Ruhun huzur bulsun.
Thresh'i adam top lane almış. İlah sindiren falan alıyor. Deli ya. Ben yine Thresh iyi olsa bile istemiyorum abi. Troll pick atmayın artık ya oyunlara.
Bir an bile harcama.
Gözünüzü seveyim be abi. Troll pick atmayın be abla. Bu arada son zamanlarda çok oyun kaybediyorum. Onlar aşağıya alıyor. Ben hemen konuşayım. Hem oyun kazandırmıyor win rate'im yüksek diye, hem solo queue oynuyorum, hem de kaybettiğim her maç inanılmaz sağda solda paylaşılıyormuş galiba TikTok'ta falan.
Sadece ben. Sıkı dur.
Nice. Güzel takıma düştük ilk defa. Çok iyi.
Kekliğin kusuru.
Bitkinlik geldi.
Yat aşağı. Devam edilir. Devam edilir. Ultim var.
Merkezini
Thresh çıkma. Devam. Ulan ultim var.
ruhun huzuru.
Ah. Dur bana vurmasın. Bana vurmasın. Ya. Ya kanka uzaklaşacaktın sen orada, ben ona şey bastım sen. Ah kestin onu da, beni öldürttük boş yere ya. Neyse. Sıkıntı yok. Bir maç kaybediyorum arkadaşlar. Bakıyorum sağda solda paylaşılıyor maçlar. Ya hocam. Arkadaşlar ben oyun kaybedebilirim. 56-57 win rate'im var. %44 yenilmişim zaten.
Sessiz adımlar.
Gözünüzü seveyim. Hani ben tanımıyorum kimseyi. Ben adım Sicil. Hani herkes tanıyor Scely ismini. Siz beni tanıyor olabilirsiniz.
Şüpheye yer.
Ben karşıma gelenleri tanımıyorum. Normal bir oyun performansı sergiliyorum. Adamı belki günde 5 kere yeniyorumdur. Bir maç kaybediyorum. Her yerde bana SS geliyor. Oyna buna. Güzel. Yani arkadaşlar saygınız olsun. Benim için sıkıntı yok. İstediğiniz kadar gömün paylaşın edin de.
Ruhun huzuru.
Hani ne bileyim. Herkes şey diye paylaşıyor. Tokatladım, ettim, yok ettim. Ezik. Lan bakıyorum adamın, beni yenen adamın profiline 25 damga, 15 damga, 30 damga. Biz bırakalım elolarımız konuşsun arkadaşlar. Elo kasalım Türk oyuncular olarak. Elomuzu yükseltelim. Sıralamaya da yer alalım. Siz alın, ben alayım, hepimiz alalım. Geliyorum. Ama hani benlik sıkıntı yok da takipçiler atıyor bana. Abi seni sana paylaşmış, sana gömmüş. Yani saygı lazım arkadaşlar. Geliyorum şuraya.
Bir an bile harcama. Korku zihnini bulandırır.
Ultim yok diye bir tık bekledim ama güzel. Bu Xayah bizi öldürür. Bu yüzden buraya gank atmak istemiyorum ya.
Sıkı dur. Duyularını geliştir.
İyi çaldım. Ultisi yok bunun. Aa ölmedi. Ah. Öldük mü öldük. O son vuruş atmaya çalışmasaydım keşke. Bitkinlik yedim. Adamın canı bir kaldı. Bitkinlikten dolayı ölmedi bu arada. Dönüp bir tane vurayım dedim. Jinx kesti zaten adamı. Nice. Güzel. Jinx sabahtan beri Lee Sin report diyor. Adamın gank istediği koridor Lulu Xayah ya. Lee Sin de Lulu Xayah'a gank atmak. Ölüme kafa atmaktan daha iyi. Allah'tan Samira'yı kese kese elo kastık. Samira da troll pick atmış top lane alarak. Güzel oldu bizim için.
Bir an bile harcama. Korku zihnini bulandırır.
Jinx de önde oyna, bu saatten sonra taşıyabilir. Derken rahmetli iyi bilirdik. Güzel.
Sessiz adımlarla.
Bunu teke tek Jarvan geliyor. Jarvan geliyor. Şu minyonları pushlayayım bari. Jarvan yaklaşıyor. Geldi.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
3 kişi geliyorlar. Lulu da geliyor. Tamam. Bu Jarvan buradaydı.
Merkezini bul.
Base mi atmış? Gel buna. Tamam, bayağı bir vurdum.
Şüpheye yer.
Aa, Jarvan çıktı lan. Buraya oynayamayız. Oynayamayız. Tamam. Güzel güzel. Bunun flash işime geldi. Devam et şimdi.
Sıkı dur.
Yat aşağı. Öldürtme beni.
Nabızları hızlan.
Beni öldürtme. Yine bitkinlik yedim ya. İyi ölmedim. Güzel. Rakip bayağı iyi sattı. Yine ikinci dragon bedava. Güzel. 4 kişi ölüyor. Samira aşağıda. Beleş dragon. Çok iyi. Bir tık sıkıntılar var ama güzel.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Bitkinlikler çok atılıyor bana ya. Şu bitkinlik abi bitiriyor suikast şampiyonları Lee Sin gibi. Bu arada Riot'tan arkadaşlar Lee Sin'in kapalı olan, bende olmayan kostüm Ejder Yumruk Lee Sin'i istedim.
Sadece ben Sıkı dur.
Riot bana gönderecekmiş. Bu hafta içinde herhalde ya da önümüzdeki hafta gönderebileceklerini söylediler.
Bir an bile harcama.
Tekrardan Lee Sin sıralamasında birinciliği alabilirim sezon sonuna doğru. Belki canım Lee Sin kasmak ister. Hazır Lee Sin bufflıyken. Ejder Yumruk Lee Sin'le oynarım bir de.
Duyularını geliştir.
Sağ olsun Riot verecek bize o kostümü.
Sıkı dur.
Al bunu. Tam bu trollüyor zaten. Bu adamı kesmenin bir anlamı kalmadı artık ya. Zaten biliyorsunuz önümüzdeki ay Riot ofisine davetliyim. Riot'un ofisine gideceğim. Orada da bir toplantı yapacağız zaten. Geçen videoda bahsetmiştim. Bayağı iyi. Yavaştan oyuna da fokusu veriyoruz arkadaşlar. Riot ofisine de davetliyiz. Riot Türkiye toplantılarına da katılıyoruz.
Yumruklarımın altında ezil.
Oyunu eskisi gibi oynamaya yavaştan, bakın şu anda değil, yavaştan.
Sonsuz mücadele bizi.
Gel kes bunu, çok iyi. Yavaştan başlıyoruz abi. Keseriz bunu. Çok güzel, kafa kafaya vurdum. Zhonya'm var. Thresh Thresh geri çık Thresh. Güzel. Onu devam ederim. Gel Yuumi.
Merkezini
Aa, Yuumi içimden çıktı. Yuumi. Yuumi içimden niye çıkıyorsun? Saldırı hasarım düştü sen çıktın diye ya. Kankamsın Yuumi. İçimden çıkmasaydı keserdim onu. Bir tık daha HP verse içimden çıkmadan rahat rahat kesebilirdim.
Hem Yuumi içimdeyken saldırı gücü, hareket hızı falan da artıyor. Saldırı hızı vesaire. O ne lan? Ne yapıyorsun lan? Manyak deli manyak. Manyak la bu Fizz.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Aa, flash attı. Tam kaçtı o. Jinx hayvan olmuş ya. Bu Jinx buradan vermez oyunu. Damage'e bak. Direkt baron alabiliriz. İki kişi ölü. Gel barona.
Sonsuz mücadele bizi.
Bekle bekle bekle. Güzel. Oğlum mana şey yok, enerji yok.
Şüpheye
Tamam biter ya FF. Öldürme beni. Ya. Tahsildar almış. Manyak ya. Jarvan. Full AD kasmış herhalde. Neyse biter oyun. FF yok mu? Hayret, FF gelmedi. Al abi baronu. İyi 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 iyi.
Aman dileyeceksin.
Güzel. Jinx bitirdi oyunu. Bu saatten sonra late game Jinx zaten buradan maç verme.
bir an bile harcama.
Aşağıdan çok minyon geliyor. Oraya bir el atayım ben. CL'sin.
Tekniğin kusuru.
Güzel.
Sıkı dur.
Burayı da pushlayalım. Tamam baba, bitirin oradan. Beni oraya kadar yürütmeyin bir daha ya.
Duyularını geliştir.
Jinx base atıyor. Bitirmeyecek anladığım kadarıyla. Ya bu arada arkadaşlar solo queue eşleştirmeyi inanılmaz zorlaştırmışlar ya da hesabınızın win rate'i yüksekse inanılmaz kötü takıma düşüyorsunuz.
Nabızları hızlanıyor.
Son 25 maçın 25'inde lose takımda oyun oynadım ya. Hani direkt lose takımda oynuyorum. Güzel. Hop. Nice. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmadıysanız like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.